Yine bir gece, yine bir yalan, ama güzel yalan. Yavru alayım mı seni bu gece? Gözlerim benden kaçıyor ama belli ediyor heves. Kırmızı ojeler, dudakta ruj izi, bana bir bakış attın, içimde yangın bizi. Gel yanıma gel, korkma benden yavru, bu gece seninim. Sabah unuturuz kavgayı, yavru alayım mı seni? Söyle bir evet, kalbim deli gibi, cebimde para, içimde senle hayalet. Saat gece üç, yine aynı club. Kafam güzel, gözlerim sende kilitli lan. Kankalar bırak dedi, dinlemem ben. Sen bir afet, ben bir yangın, yakışırız hem. Etek kısa, topuklar ince, gülüşün ölümcül, bakışın zehirli ince. Bana dedin abi zengin misin? Dedim yeterince, yeter ki sen benimsin. Kolumda dövme, sırtında melek ama gözlerin şeytan, yakar beni gerçek. Yavru alayım mı seni bu gece? Gözlerim benden kaçıyor ama belli ediyor heves. Kırmızı ojeler, dudakta ruj izi, bana bir bakış attın, içimde yangın bizi. Gel yanıma gel, korkma benden yavru, bu gece seninim. Sabah unuturuz kavgayı, yavru alayım mı seni? Söyle bir evet, kalbim deli gibi, cebimde para, içimde senle hayalet. Arabada cam bu müzik son ses. Elimi beline koydum, dur dedin ama istemedim pes. Dedim sevgilin var mı, güldün olsan olacak ki. İşte o an bitti her şey, senle ben olduk artık. Otel odası, ışıklar loş, sen üstümde dans ediyorsun, ben sana koş. Sabah olunca görüşürüz dedin, numaranı silmeden önce bir öpücük verdin. Yar alım mı seni? Yine bir gece, yine bir yalanım, ama güzel yalan. Küçük heyecan, yine küçük gün, hala aynıyız, hala. Yavru alayım mı seni bu gece? Gözlerim benden kaçıyor ama belli ediyor heves. Kırmızı ojeler, dudakta ruj izi, bana bir bakış attın, içimde yangın bizi. Gel yanıma gel, korkma benden yavru, bu gece seninim. Sabah unuturuz kavgayı, yavru alayım mı seni? Söyle bir evet, kalbim deli gibi, cebimde para, içimde senle hayalet.